Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz tığ işi çiçeğin yapılışını anlatıyor olacağım. Yapılışı çok kolay. İlk olarak beyaz ipimizle bir zemin hazırlıyoruz. Daha sonrasında aynı şekilde tekrar ederek 6 kere bakın şöyle kenarlarımızı, papatyalarımızın etrafını oluşturuyoruz. En son sarı ipimizi orta kısmını örerek çiçeğimizi hazırlıyoruz. Siz dilerseniz burada farklı renkler, farklı ipler de kullanabilirsiniz. Ben bu çiçeğim için orta kalınlıkta ip kullandım ve bir önceki videomda anlattığım hırkanın üzerine dikiş yaparak kullandım. Siz de dilediğiniz yerde bu çiçekleri kullanabilirsiniz. Videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi çiçeğimizin yapılışına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. Bu çiçek modeli için bu şekilde orta kalınlıkta ip kullanacağım. İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Dilerseniz kadife ip kullanabilirsiniz, koton ipler kullanabilirsiniz. Daha kalın ipler tercih edebilirsiniz. Ya da benim kullandığım gibi bu şekilde orta kalınlıkta ipler de kullanabilirsiniz. İplerime uygun olarak da 3,5 milimli tığımı kullanacağım. Şimdi ilk olarak çiçeğimizin, şu papatyamızın etrafını öreceğiz. Daha sonrasında orta kısmını öreceğiz. O yüzden şu ipimi alıyorum. Parmağımı doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Birinci zincirin içerisine geriye dönüp batıyorum. İpimi çekiyorum. Bakın tığımda 2 tane ipim var. 2 ipimi aynı anda örerek sık iğnemi yaptım ve bu şekilde zincirden bir halka oluşturdum. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın üstüne ipimi doladım. Bu oluşturduğum halkanın içerisine batıyorum. Şu kısa kalan ipimi de yürütüyorum iç kısmında. Şöyle ipimi çektim. Bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Araya bir tane zincir, tığımı ipimi aldım. Zincirden yuvama batıyorum. İpimi çekiyorum. Bir tane ikili trabzan. Arada bir tane zincir. Halkama batıyorum. Şu şekilde ipimi çekip bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Arada bir tane zincir, tığıma ipimi aldım. Halkama batıyorum, ipimi çekiyorum. Bir tane ikili trabzan, bir zincir, bir tane ikili trabzan. Bu şekilde ilk olarak bir zemin hazırlıyoruz çiçeklerimiz için. Aralarımız birer tane zincir. Bu şekilde 12 tane ikili trabzanlarımızdan yuvalarımız olacak. Şimdi birlikte bir sayalım. Bakın zinciri de bir trabzan olarak kabul ediyorum. Baştaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Bir zincir, 11. Bir zincir, 12 tane ikili trabzanımı ördüm. Araya bir tane zincirimi çektim. Şimdi halkamı kapatacağım. Bakın. 1, 2, 3. zincirin içerisine batıyorum. Başta 4 tane zincirimiz vardı. 3. zincirin içerisine battım. Bu battığım ipi tığdaki ipten çıkartarak bu şekilde bir kapatıyoruz. Yandaki bakın bir zincirlik boşluğun içerisine batıp bir tane sık iğnemi örüyorum. Daha sonrasında 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığıma ipimi aldım. Bu bir zincirlik boşluğun içerisine batıyorum. Bakın ipimi çektim. Bu çekmiş olduğum zincir boyu kadar ipimi uzatıyorum. İpimi burada tuttum. Bakın bu benim ilk dolamam. 1. Tekrar doluyorum. 2. İpimi uzattım. Tekrar doladım. 3. İpimi uzattım. Tekrar doladım. 4. İpimi uzattım. Tekrar doladım. 5. İpimi aldım. Tekrar aynı boşluğa battım. 6 kere tekrar ettik. Bakın ipimizi burada uzunca tutuyoruz. Daha dolgun papatyalarımızı elde ediyoruz. Tığıma doluyorum. Yandaki bakın bir zincirlik boşluğun içerisine yine 6 defa dolduracağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın 6 kere doldurduk. Birinci boşluğu ve ikinci boşluğumuzu bu şekilde doldurduktan sonra tığıma ipimi alıyorum ve tek seferde hepsini çıkıyorum. Bir tane zincirimi çektim. Bakın tepesini kapattım. Daha sonrasında 2, 3 tane zincirimi çekip bakın bu doldurduğum hemen dibine tekrar batıp sık iğne ile burayı kapatıyoruz. Devam ediyoruz. Aynı işlemleri diğer boşluklara da yapacağız. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığıma ipimi aldım. Yandaki boşluğun içerisine battım. İpimi uzatıyorum bakın. Zincirimin boyu kadar uzattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere bu şekilde doldurdum. Tığıma doladım. Yandaki bir zincirlik boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere dolduruyorum aynı şekilde. Hepsini tek seferde çıkıp bir tane de zincirimi çekip bakın tepe bölümünü kapatmış oldum. 2, 3, 3. zincirimi de çektim. Hemen dip noktasına tekrar batıp Bir tane sık iğnemi yaptım. Bakın bu şekilde doldurdum. Daha kalın bir görüntü elde etmek istiyorsanız 7 kere de doldurabilirsiniz. Ya da ipiniz kalındır, 6 size fazla gelebilir. O yüzden burayı 5'erli 4'erli de doldurabilirsiniz. Yani ipinize göre hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi bir kere daha göstereyim. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığıma doladım. Yandaki zincir boşluğunun içerisine battım. Bakın zincirimin boyu kadar ipimi uzattım. 1, tutuyorum. Tekrar battım. 2, 3, 4, 5, 6. Tığıma ipimi aldım. Yandaki bir zincirlik boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tığımda bakın bu şekilde iplerim var. Hepsini tek seferde toplayıp bir zincirle kapatıp 1, 2 zincir daha çektim. Toplam olarak 3 tane zincirimizi çekip hemen dip noktasına bakın. Dibine batıp sık iğne ile kapatıyoruz. Bu şekilde papatyamızın yapraklarını oluşturalım sıra sonuna gelene kadar. Gösterdiğim şekilde 6 kere tekrar ettim. Son boşluğu da doldurdum. Bakın hemen dibine yine sık iğne yaptım. Sıramı kapattım. Bir tane zincirimi çekip beyaz ipimizi burada artık kesiyoruz. Şöyle ipimi arka kısmını çevirdim. Ortası için sarı ipimi parmağıma doladım. Şimdi burayı sabitleyebilmek için şuradan biraz uzunca ipimizi bırakıyoruz. Bir tane sıkı zincirimi çektim bakın. İkinci zincirimi şöyle gevşek bırakıyorum. İkinci zincirimi çekiyorum. Buraya doldurma yapacağız. Üçüncü zincirimi de yine sıkı tutuyorum bakın. Şimdi zincirimi çektikten sonra ipimi uzattım. Tığımın üstüne ipimi aldım. Şu gevşek çektiğimiz ikinci zincirin ortasına bakın şu iki ipli. İki ipini aynı anda batıp ipimi çekiyorum. Burayı 12 defa dolduracağız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 kere ipimi dolayıp çektikten sonra tek seferde topladım. Tepe noktasına 1, 2 tane zincirimi sıkıca çekip ipimi uzunca kesiyorum. Şimdi tığımı çıkardım. Orta kısmı bu şekilde hazırlıyoruz. Çiçeğimi alıyorum. Orta noktasına sabitliyorum. Şunu şu şekilde tığımın yardımıyla herhangi bir boşluğundan kısa ipini çıkartıyorum.
Daha sonrasında bu diğer kısa ipi de karşılık noktası bir yerden çıkartıp şöyle arkadan bu kısa sarı iplerimi bağlıyorum. Bakın ortasından bağladım ve bu şekilde çiçeğimizi hazırlamış olduk. Bunu istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Ben bir önceki videoda hırkamın üzerine diktim. Hırkama da dikerken şu şekilde yaptım. Bu şekilde papatyalarımı hazırladım. Kollarda 3'er tane, bir kolunda, diğer kolda 3 tane. Ön beden bir tarafında 5, diğer tarafında 5. Bu şekilde çiçeklerimi hazırladım. Şu şekilde normal dikiş iğne ipliğiyle şu kenar noktalarından dikerek çiçeğimi sabitledim. Siz de istediğiniz yerde bu şekilde çiçeklerinizi kullanabilirsiniz. Evet, çiçeğin yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.